Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'ın 30. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsunuz en son bunu bitirmiştik. Burada bir de ruh aldım. Biraz zorladı beni. Ama diğer ikisini yapamadım. Bunda da bayağı çalıştım. Bugün bunu bitireceğim bir şekilde. Konsantre olunca hepsi oluyor. Bunda çok uğraşmıyorum. Canım gitmesi önemli değil yani. Ah, canımı fullemedi son. Bunu zaten can kaybetmiyorum. O yüzden diğerinde çok rahat saldırıyorum. Bunda zaten deli gibi ruh kazanıyorum. Can kaybetmiyorum dediğim için can kaybettim şu an. Derken iki tane. Önemli değil. Konsantreyim şu an. Sıkıntı değil yani. Tamam, bunda can kaybetmem olur biter ya. Derken. Videosu oynamakla video çekerken oynamak kolay, aynı olmuyor. Bunu al, bunu al. Tak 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 tak. Ah, bunu yemeyi unutmuşuz. Sanırım şimdi vurunca gidecek. Heh. Bu arada şunları kullanıyorum. Onları da göstereyim dedim. Yanlış yere dash attım. Sen bir gitsene ya. Sen bu ölmüyor herhalde. Çok can kaybettim. Fazlasıyla hem de. Sıkıntı yok, neyse.
Sen orada üzül. Ben canımı fulleyeyim. Tamam, son anda aldım. Buradan son tura girecek. Çalışıp geldim bayağı. Yani şu an kötü oynadım da. Ezberimde artık. Sakin, sakin. Canı doldurmaya gerek yok aslında. Ah be, aynı yere düştüm. Sakince. Çok iyi. Doldurayım ya canı, riske atmayayım. Derken hemen öldü zaten. Şimdi bir dinlenmemiz lazım. Tek de alsam müthiş olur. Full oğlum, full oğlum. Ah, oh. Şeyi de göstereyim bu arada. Hızlı darbe. Bunu hep kullanıyorum zaten. Bu sağlam beden kişinin sabit durmasını ve saldırmaya devam etmesini sağlar. Vururken geriye gitmiyoruz. O çok iyi oluyor. Bu iğne besini arttırarak diyor. O da işimize yarar. Bu tılsımı biliyorsunuz zaten. Bu iki tılsımı. Biri daha güçlü iğne bulmamı sağlıyor. Birisi daha uzun iğne oluyor.
Taş var ya, şu siyah lanet olası şey. Mahvetti beni şu an. Neyse sıkıntı yok, çözeriz. Düzeliriz. Hadi oğlum. Patlayın. İki can alabiliyoruz. Ah. Zıplayıp durma lan. Bir bayılmadı ya. Tamam. Bok mu geliyor? Değil. Bok bir öncekinde miydi ya? Bok bok möce. Gitti. Elektrik verdiği yere çıktık ya. Bu da kolay aslında. Bakalım nereden gelecek. Tamam, güzel. Bunda enerji toplayamıyoruz çok fazla. O kötü. Zaten böyle vurulmuyor. Ya kendi webcam'imden göremedim nerede olduğumu. Ya amına korum ya. O ona gitmesi lazımdı ya. Ona gider diye rahat davrandım ben ya. Bunda can kasacağız. Öleceğiz lan.
Oğlum oradan gözükmüyorsun ki amına koyayım. Ah, yanlış zaman. Hepsini ciddi oynayacağım. Sanki bir canım varmış gibi oynayacağım hepsini. İçinden geçmesi gerekiyordu. Benim suçum değil. Tamam. Toplayıcı gelecek. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel bağırma. Bağırma. Köpek. Speedrun gibi oynayacağım. Gel bakayım. Ah. Öleceksin birazdan ha. Çok iyi. Sikerim seni. Köpek ölmüyor ya.
Sakin. Buralarda bir şey yok zaten. Kaçma ya, kaçma ya. Şimdi ölecek. Onlar da içinden bir şeyler konuşuyor ama arkadakiler. Şurada niye kapalı ya? Geri dönün falan bir şeyler yapsak. Şurada bir save alma olsa çok güzel olur ya. Aynı yere oynamaktan sıkıldım yani. Tamam, millet için zorlaştırmak istiyorum ama benim için ben o kadar zor iyi bir oyuncu değilim ya. Ha, sıçtım ağzına. Full can ha. Köpek. Bu kadar bunlarla oynadım. Son canavarı oynamadım. Boss'u, cüceyi. Şimdi onda sıkıntı yaşayacağım. Fıtta fıtta dediğine göre at. Ya arkadaş gideceğim yere de çarp gitmezsin ya. Bak ya. İki can takmam gerekiyordu. Of. Çok zeki amına kodumun çocuğu. Tam putta yapacakken indiriyoruz bu ara. Ha işte bu be. Hızlı dol, hızlı dol. Çok iyi. Bunda hiç can kaybetmemem lazım. Sakin hocam, sakin. Gürle. Gürle. Tamam, güzel. Ya bak oraya elektrik bırakmış ya.
Tamam, bir canımız gitti ama can doldururuz. O önemli değil. Tam yine gürledi. Çok iyi. Full gidiyoruz. Ruhumuz yok ama onu da kasarız. Vallahi işlemedi ha. Ölmem gerekiyordu. Kızım sen de artık sıkıldım. İki kere sana öldüm yeter. Çok hızlı oynuyorsun. Sakin. Şöyle bir iki can. Ya da bir tane can yeter. Şimdi canı fulle. Çok iyi. Tamam. Sonunda finale adam gibi yaklaştık. Bu piçi dinledik zaten. Hiç dinlemiyorum. Direkt devam ediyorum. Hadi oğlum. Hadi kurbanın oldum hadi. O kadar geo verdim sana piç. Kopteri de bitmiyor bunun. Küçük olunca amına. Bir şeyler oluyor ama amına biz görmüyoruz. Şu an artıdayım sanırım. Ya da aynıyım bilmiyorum. Bir daha geleceğim, bir daha geleceğim biliyorsun. Amına kodum tam can alırken bağırdı. Can alamadım. Ah işte bu. Unutmayın siz kardeşsiniz ha. Köpek inini aradığın varlığa doğrult. Odaklanma. 852. Oh be. Bugün bunu yapamasaydım çok üzülürdüm yani. Tanrıcı modu açıldı. Kutsal yuvanın tanrılarına meydan oku. <clears throat> Zirvedeki yerini al. Devam etmek için tuşa bas. Bas. Şimdi şurası açıldı mı?
O ne lan? Allah Allah, o boss ne? Bilmiyorum. Ben onu bir araştırayım. Şeyi gösterecektim ben. Onu da alınca burada başlayacağız. Çat. Şuradan bir girelim içeri. Büyük ihtimal ben bir boss'u unuttum zaten. Ben şuradan fark ettim. Dur önce şurayı göstereyim. 2, 2, 2. Bunun en iyisi 2. En iyisi 2. Yükseltme yani en iyisi yükseltme, yükseltme, yükseltme. Bunu hiç oynamamışım. Yükseltme. Bunu hiç oynamamışım. Bunu ikisini de şey yapmayı başardım. Yükseltme. Kötü. Buna hiç bakmadım. Şuna da hiç oynamadım. Uğraşmak istemedim. Buna da oynamadım. Bu boss büyük ihtimal bu kopuk tanrı anıtın tepesinde bekliyor diyor. Bunu bir kere denedim. Bunlarla oynamadım. Bunu en iyisini yenmişim. Yükseltme, yükseltme. Hah işte bu. Dünyanın ucunda düş kuruyorum. Büyük ihtimal bu kaçırdığımız bir boss. Bununla hiç oynamamışım. Yükseltme, yükseltme. Bunu hiç oynamadım. Hiç riske bile girmedim. Bunu kaybederdim çünkü. Yükseltme, yükseltme en iyisi. Şimdi bunları böyle oynadım. Hepsini yükseltme yapmak imkansız diyebilirim. Deneyeceğim mi? Video dışında oynuyorum işte. Şunu öğrendim. Daha yapmadım. Daha doğrusu çıktım, bir kere vurdum. Ses duyuyorsunuzdur. Bir şey kırılıyor. <clears throat> Bir kere vurdum, kırıldığında burayı keşfettim. Yüce Zote'un orijinal haliymiş burası. Burada onunla kapışabiliyormuş. Burada başka bir şey var mı bilmiyorum. Ya ben bunu tokat banyo yapmıştım zaten de. Hiçbir şey yapmayacağım, bakalım ne yapacak. Hadi lan. Bitmeyen sınav. Bu ne lan? Oha. Belli herhalde bu rekor kasmak için yani kaç kaç tane yapabilirsiniz mantığı.
O ne lan? Tombalak geldi amına. Bayılmaz ki bu ama. Tombalak geleceğini söylemedim ki. Ya hiç beklemediğim bir şey oldu. Ben buna hiç... Bir tanesini döveriz biter diye düşünüyordum ben. Ben böyle olacağını bilseydim oho. Aşağı inince ne oluyor? Aynı yerden düşüyoruz. Bir daha deneyeceğim onu. Başka bir yer var mı? Gel bakalım. Bitmeyen sınava. Deneyin amına koyayım hadi. Şimdi konsantreyim. İşte dalgaya vurmuştum ben orada. Lan çarparak beni düşüp canımı alıyorlar ya. Şu öküzü önüne indirelim. Öküzün şeyi zaten adam düşerek canımı acıtıyor ya. Harbi bitmiyor mu lan bu? Komik troll yapmışlar, güzel yapmışlar da. Sonu yoksa ben ne yapacağım? Ya şu tokat manyağı yaparım ya.
Çok kalabalıklar ya. Ana neymiş la bu? Burayı da görmüş olduk. Burada belli bir Zote öldürüp belli bir skor yapıp bir şeyler kazanabiliyorsak onu araştıracağım. Onu yapacağım yani. Örnek veriyorum 50 Zote kazanırsanız bir tane çentik falan veriyorsa it gibi çalışırım orada 50 tane Zote da indiririm. Bu arada bunların konuşmalarını hiç dinlemedik. Ben öyle denedim bak köprü. Zihni bir deniz. Gücü ele geçir. Zihnimiz bir deniz. Bunların hepsi aynı şeyi söylüyor. Bu hep zihnimiz bir deniz söylüyor. Bu gücü ele geçir falan da diyor. Şunlara yapılmıyor zaten. Vay be, burada bir tane boss'umuz eksikmiş. O boss'u buluruz. Evet arkadaşlar, bu video burada sonuna gelelim. Biraz kısa video olabilir. Daha doğrusu uzun da video olmuş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Kesmeler yapacağım çünkü. Bu video burada sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.